Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba, bizim evin önünde şamata var ya.
Evet, göz kanatan Alfacocukgoko TikTok serisine hoş geldiniz. Hepiniz gözlerinizi kanatmaya hazır olun. Gözlerim, gözlerim.
I am sorry ne sorry.
Üniversite sınavında nasıl derece yaptım? Bu AYT Matematik 39'a 1. Çünkü Karekök AYT Matematik kitabını bitirdim. Bir de 3, 4, 5 AYT Matematik denemelerini bitirdim. Çok güzel kitaplar, mutlaka çözmenizi öneririm.
Tükür oğlum.
Niye bu tipleyim? İnsanları dış görünüşlerine göre yargılamamayı öğreneceksiniz.
İnsanları dış görünüşüne göre yargılamamayı öğreneceksiniz lan. Hepiniz öğreneceksiniz oğlum. Artık dışarı çıkamaz olduk lan. Dışarı çıkıyorum abi saat kaç? Abi pille mi çalışıyorsun? Yeter lan artık. Buramıza kadar kardeş.
Pili bitti, pili bitti, pilim bitti.
Pardon, bir bakar mısınız?
Tabii, buyurun.
Ya benim kız arkadaşım gelecekti de bu resmi hiç gördünüz mü?
Gözünüzde bir rahatsızlık mı var?
Evet, görme engelliyim.
Yok, maalesef görmedim.
Sen de gittin herkes gibi, hala yerin dolmadı.
Lan kör, sen fotoğrafı nasıl açtın? Pardon, benim tuvaletim gelecekti de acaba bir sandalyeniz var mı? Hayırdır, götünüzde bir sorun mu var? Evet, çiban çıktı. Maalesef sandalyemiz yok.
Sen de gittin herkes gibi, hala yerin dolmadı.
Gelin burada.
Nerede?
Gelin burada kostümünü giydi oturuyor.
Nerede lan?
Gelinliğimi de giydim, kuşağımı da bağladı kardeşim. Ya benim damat nerede? Ya benim erkeğim nerede, yanında yok? Damatlar neredesiniz? Siz uyuyor musunuz? Gelinliği de giydim.
Ama ölmek
Ay biraz osuracağım, bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ay çok iyiydi.
Ya oğlum.
İçinde tutup dert olacağına dışarı çıkıp mert olsun.
Bir de isim koymuş ya.
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama.
Abi sevgilim var mı demiş. Arkadaşlar benim sevgilim yok ama mouse'um var.
Arkadaşlar sevgilim var mı demişsiniz. Benim sevgilim yok ama elim var.
35 ne?
35.
Mouse benim için daha iyi bence. Hem bilgisayarı kullanabilirsin. Yani.
El benim için daha iyi bence. Hem diğerini de kullanabilirsin.
Vay Lollipop'a bak. Adam mısın lan sen?
Bir dakika.
Çok üst düzey bir espri bu ya.
Gerçekten saçımı keseceğimi mi düşündün?
Yani onu aniden çevirip <laughs> sokma ihtimalin de var ama onu yapmazsın herhalde, değil mi? Oha, ne diyor? Lan dur! Repliği, bipsiz repliği alalım lütfen. Yani onu aniden çevirip gözüne sokma ihtimalin de var ama onu yapmazsın herhalde, değil mi?
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama siz ondan da anlamazsınız ki. Tükür oğlum. <laughs>
Asla bir kitabı kapağına göre yargılama.
Özür dilerim. Yani böyle olsun istemedim. Affedebilecek misin beni?
Bu çocuklar kitap istiyor, okumak istiyor.
Bozkurtça baktım sana, yaktın beni Asena. Bozkurtça baktım sana, yaktın beni Asena. Turana yolculukta eşim ol sen Asena. Turana yolculukta eşim ol sen Asena.
Kardeşim gerçekten tebrik ederim. Çok güzel olmuş. Mümkünse bir daha olmasın. Bizim köyde de yapıyordu bir tane çocuk böyle hareketler.
Siktiler çocuğu.
Hayırlı cumalar aşko.
Oh my god!
Oh my god! Girl! Oh my god!
Bir daha birine güvenirsem 35'lik şişe
Girmiş. Şaka lan şaka. Gül diye.
Gülmedim. Vallahi hiç gülmedim.
Bu sefer de gülen ben olayım be.
<laughs>
Sesimin iyi olduğunu iddia etmiyorum ama size bir şarkı söylemek istedim.
Bak ne kadar iyi. Yani kendini bilen biri. Medeni cesaretinden dolayı lütfen bir alkış.
Kurban olurum ben sana.
Biz kulaklarımız kanayacak diye beklerken.
Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın?
Çirkini öpmemişler, kendini namuslu sanmış.
Namussuzu öpmüşler, kendini güzel sanmış.
Yaptıklarım için pişman değilim ha, aklım ala yapmadıklarımdan. Yaptıklarım için pişman değilim ha, aklım ala yapmadıklarımdan.
Baba gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman, devam ki.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Abinin problemi ne?
Bu da acaba bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Hemen bir daha...
Oha! Yok artık.
Ne oldu lan? Ne diyor lan bu?
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum hiçbir şey ya.
Aa Taha ne yapıyorsun?
Ya şarkımı beğenmemiş ama ezbere söylüyor, anlamaya çalışıyorum onu.
<laughs> Hadi lan oradan. Sen kendin şarkını ezbere bilmiyorsun, bir de gelmiş orada köpeğe. Aa şarkımı ezbere biliyor ama söylemeye çalışıyor.
Kendin mi söyle lan?
Cin yok aslan denesine güldü tepsiye toslar. Pardon, baştan.
Daha kendin şarkını ezbere bilmiyorsun, gelmiş bir de orada.
Aa şarkımı beğenmemiş ama ezbere söylüyor.
Döverim seni. Hepinizi döverim ulan.
3 günde 7000 takipçi kazandım.
Ben zaten 3 günde 7000 takipçi kazanıyorum.
Muz hangi renktir?
Kırmızı mı?
Sarı.
Ha.
Güzel. Peki limon hangi renktir?
Mavi de.
Tabii ki sarı.
Pardon
İyi. 45 artı 3 kaç eder? 48. Doğru. Peki arılar ne yapar?
Arılar ne yapar? Sokar mı acaba? Sokar, evet.
Sorunun cevabı bal değildi.
Tükür oğlum.
Duramam artık, bu ev bana dar.
Elinde neden valizler var?
Burada biter bizim ilişkimiz.
İlişki mi? Bunlar sevgili miydi? Hani bunlar anne oldu lan. Bugüne kadar beni hep kandırdınız mı? Yazıklar olsun lan size. Ben size güvenmiştim.
Sana hayattaki en büyük sırrı veriyorum. Kimseye güvenme kardeşim.
Allah size belanızı vermesin.
Beni tatile götürecek enayi var.
O zaman başka birini bulacaksın. Dönüp dolaşacağın yer burası.
Kral halıları falan bıraksaydın bari ya. Her şeyi de almış.
Alo? Ne? Ne? Türk sevmek mi? Yazık ya. Götü donuyor orada, çıkmış video çek. Ya Tukası ölmüş mü bile diyor.
Ben sadece beni kötü, böyle kötü bir insan olarak gördükleri için.
Kim kötü bir insan olarak gördü lan bunu? Sen mi gördün?
Varlığın yakıyor.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana.
Çok dolmuştum. Aslında güçlüyüm ben. Ben güçlü bir insanım.
Doğru diyor, aslında güçlü bir insan. Ver motivasyon müziğini.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact.
Ama her insanın bir sabrı vardır. <laughs> Bazen kalp kırmayayım diye susarım susarım.
Satayım. Çok kötü bir şey geliyor. Kalp kırmasın diye susuyor susuyor.
Sonra böyle ağlarım işte. Klasik Aslı.
Biri beni silksin lütfen. Silkin beni, kendime mi getirin ya? Yok mu beni silken? Beni bir silkin.
Geçen burgere gittim, çocuk ketçap mayonez olsun mu dedi. Ben de dedim ki ketçap ketçap olarak kalsın. Bruh. Yemeği ocakta unuttum, tatlıyı Şubat'ta. Bruh. Adam 100'müş, karısı 99.
Aa! Şuna ayıcık atın, bir şey atın şuna, dur. Dur şuna ne atayım ben? Ut atayım, dur ut. Al sana ut. Al. Al, bir daha böyle salak salak espriler yapma. Al. Elim ayağım titredi ya. Allah'ım. Çok sinirlendim. Çok gerildim bir anda.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar, ben gideyim. Bay bay. Bir daha Azize'yi öpmeyeceksin diye. Yeter, bitti, gidiyorum.
Azize, ben Rüken'le ayrıldım.
Hadi lan. Kız bundan ayrıldı, yalan söylüyor.
Yok ya. Seninle konuşmamı istemiyor.
Tamam, sen mutlu olacaksan ben aradan çekilirim.
Hayır, öyle bir şey olamaz.
Olur olur. Ben sana demedim mi Azize'yle görüşmeyeceksin diye. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Ne ne?
Küçük şakalar, komiklikler.
Merhaba canım.
Merhaba.
Bak sana ne aldım.
Ya teşekkür ederim.
Azize, ben Rüken'le barışmayı düşünüyorum.
Emre, sen Rüken'le mi barıştın?
Niye ki, ne oldu?
Azize tepeye çıkmış. Sana aşıkmış.
Azize.
Yok mu beni silken?
Ne yapıyorsun, gel.
Sen niye geldin, git.
Gel buraya lütfen, ne olur.
Hayır, istemiyorum.
Gel beraber atlayalım.
Gel beraber atlayalım mı? Lan sen yerdesin, senin oraya gitmen lazım. Mantık aramayın. Mantık yok. Mantık aramaya çalışan...
Hayır, ben sana kıyamam.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi
Yine muhteşem bir sondu. Kendimi ağlamamak için zor tutuyorum. Arkadaşlar işte ben de böyleyim. Sümüklerim akmasın diye kendimi tutarım tutarım. Sonra da ağlarım. Kötü oldum. Yani ben psikolojimi toplamak için psikolojik destek alacağım. Neyse ne yapın işte, like atın, beğenin ya da ne yapıyorsanız yapın. Kendinize iyi bakın.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.